Evet arkadaşlar, bu videoda da size göbeğin yerinden nasıl söküleceğini göstermek istiyorum. İlk önce gördüğünüz gibi şu alyanlık vidaları yerinden sökeceğiz. Şu an ilk önce tek tek ben gevşetmesini yapıyorum. Ondan sonra tekrardan hepsini yerinden sökeceğim. Bu şekilde bütün vidaları söktüğümüze emin olduktan sonra bak bu tarafta kampanası falan herhangi bir şeyi üstünde bağlı değil. Buradaki vidalarını sökmenize gerek yok. Buradaki kampanayı, somunları, herhangi bir parçayı söktükten sonra bu tarafa ters çeviriyoruz kablo giriş tarafına. Buranın kapak vidalarının hepsini söktükten sonra şu şekilde vurduğumuzda, yalnız buna çok dikkat etmeniz lazım. Benim önerim sakın ve sakın elinizi şu araya sokmaya çalışmayın. Çünkü bunların üstünde mıknatıs var. O an bir ileti yapıp kendini çekerse parmağınızın uçlarını falan kırabilir, etinizin ucunu kesebilir. Bu şekilde tutup çektikten sonra rahat rahat tutabilirsiniz. Bu şekilde görüyorsunuz. Benim bunu sökmemin sebebi şu. Burada Arka teker milinin üstündeki şu dişler yalama olmuş. Ve bundan dolayı arka teker kampanasını kırmış bu şekilde. Görüyorsunuz bakın yalama olmuş. Somun nasıl girip çıkıyor yerine. Bu şekilde. Ben şimdi bunu götüreceğim sanayiye, bu şekilde komple üstünü kaynakla dolgu yaptıktan sonra tekrardan diş açtıracağım. Yani dişler şu şekilde olmak zorunda. Eğer düzlenmişse, düzlenmişse üstü dümdüz olduysa bu arka tekerinizin sıkmamasına ve sıkmadığından dolayı da e, motorunuzun yolda giderken frene bastığında arka tekerin kilitlemesine, sizin kaza yapmanıza bile sebep olabilir. Böyle şeylere elinizden geldiği kadar dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. Hem motorunuz iyi olur, sağlıklı çalışır. Hem siz herhangi bir sorun yaşamazsınız. Önce şu fişleri yerinden söküp şu kapağı da üstünden tamamen çıkarmamız lazım. Sebep şu, motorumuzun sanayiye gittiğinde tornacı kana yapıp tornaya bağlayabilmesi için bu kapağı da üstünden sökmemiz lazım. Bu tarafın dişi bozuk olsa o zaman kabloyu da yerinden kesip çıkarmamız lazım olacaktı yalnız. Bizim sadece kampana tarafının dişi bozuk olduğu için biz kabloyu sökmeye gerek duymuyoruz. Burayı kaynakla doldurduktan sonra bunu tornanın içine mil var zaten, boşluk var. İçeriye salıp tutup buradan bağlayıp burada tornasını yapabiliyorlar. Yani herhangi bir şekilde de sargılara bir sıkıntı olmuyor. Daha bugüne kadar ben rastlamadım herhangi bir şekilde hata verdiklerine tornacıların. Umarım bu video işinize yarar. Kolay gelsin.